Bugün size mucizevi bir üründen bahsetmek istiyorum. Elseve Komple Onarıcı 5 Bakım Kremi. Yıpranmış saçlar için özellikle üretilmiş bir seri. Ben bunu seri olarak kullanıyorum. Bu saç kremi ne işe yarıyor derseniz kuru saçlarınıza, yıpranmış saçlarınıza %98'e kadar onarıyor. Ben çok mutluyum. Bir aydır kullanıyorum ve bir aydır düzenli set şeklinde kullanıyorum ben. Çok çok memnunum. Saçlarım yıpranmıştı açma işlemi gördüğünden dolayı. Fakat bu ürünü ben düzenli kullandığımda artık rahatlıkla saçıma şekil verebiliyorum, tarayabiliyorum, şekillendirebiliyorum. Isıya karşı dayanıklı bir koruma yapısı var. Ve çok çok mutluyum. Eğer sizlerin de saçlarında kuruluk, yıpranmışlık varsa bu ürünü ve set şeklinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bu ürünü mutlaka mutlaka alın. Saçı kesinlikle ağırlaştırmıyor, yağlandırmıyor. Yapısı bu şekilde ve kokusu mükemmel. Sanki parfüm sürmüş gibi oluyor saçlarınız. Dediğim gibi saçlarınızda yıpranmışlık varsa bu seti mutlaka ama mutlaka kullanın.